Evet arkadaşlar, tecviddeki ilk dersimize başlıyoruz. Tecvid nedir? Tecvid, Kur'an-ı Kerim'in güzel ve doğru okunmasını sağlayan ilimdir. Tecviddeki asıl kuralımız tenvin veya sakin nundan sonra muhakkak tecvid kuralı vardır. Tenvin veya sakin nun nedir? Onlara bakalım. Tenvin, en, in, ün, sakin nun, cezimli nundan oluşmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz tane harf vardır. Hepsinde tecvid kuralı vardır. Şimdi birinci kuralımıza geldik. Birinci kural tenvin, en, in, ün veya sakin nundan sonra elif, ha, ha, ayın, gayın, h harfleri gelirse görüldüğü gibi okuyoruz. Nasıl? Şimdi örneklerle anlatacağım. Örneğin en, em, te. Bakıyoruz nundan sonra ayın gelmiş. Cezimli nun var. Görüyorsunuz. Okla işaret etmişim. Cezimli nundan sonra ayın gelmiş. Herhangi tecvid kuralı uygulamıyorum. Gördüğüm gibi dümdüz okuyorum. En, em, te. İkinci örneğimiz. Gâsikin izâ. Bakıyoruz. Burada tenvin var. Tenvinden sonra elif gelmiş. Okla göstermişiz. Tenvin ve tenvinden sonra elif, yani yukarıda gösterdiğimiz harflerden bir tanesi geldiyse açık okuyoruz. Herhangi bir tecvid kuralı uygulamıyoruz. Gâsikin iza. Üçüncü örneğimize bakalım. Alimün, hakimün, alimün ötre, yani ötre tenvin, kuralı, tenvin vardır. Tenvinden sonra da H harfi gelmiş. H harfinden dolayı ne yapıyoruz? Açık okuyoruz. Herhangi bir tecvid kuralı uygulamıyoruz. Açık, gördüğümüz gibi okuyoruz. Alimün hakim. Bakıyoruz bu şekil. Tabi uyguladığımız bu tecvid kuralının hükmü nedir? İzharın hükmü vaciptir. Instagram adresim takip etmeyenler takip ederse çok sevinirim.